Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da çok fazla şifre sıfırlama işlemi ne demek ve bu sorundan nasıl kurtulabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Eğer bu hata mesajını alıyorsanız hesabınız kilitlenmiş demektir. Yani çok fazla sayıda şifre sıfırlama deneyinde bulunduğunuz için hesabınız kilitlenmiştir. Bir saat kadar bekleyin, açılmazsa Twitter'ın support bölümünden bir ne diyelim destek talebi oluşturabilir ve Twitter yetkililerinden direkt olarak destek yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.